Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Testokul Biyoloji A Y T konu anlatım föyümüze devam ediyoruz. Konumuz fotosentez, kemosentez. Fotosentez reaksiyonlarında kalmıştık en son arkadaşlar. Oradan devam edelim. Fotosentez ışığa bağımlı ve ışıktan bağımsız reaksiyonlar olmak üzere iki evrede gerçekleşmiş olur. Bu şekilde organik besinler üretilir arkadaşlar. Işığa bağımlı reaksiyonlarda bir şeyler üretilir. Bunlar ışıktan bağımsız da kullanılarak ne yapılır? Besine dönüştürülmüş olur arkadaşlar. Ökaryot olan hücrelerde kloroplastın granalarında ışıklı evre reaksiyonları gerçekleşiyor. Klorofilli olan bakteriler bakın, prokaryot olan bakteriler ise hücrenin zarında arkadaşlar ne yapıyorlar? Bu fotosentez olayını gerçekleştirebiliyorlar. Işık olmadan bu olay gerçekleşmez. Işık ve klorofil bakın şarttır yani. Işıktan bağımsız reaksiyonlar için gereken A T P'ler ki yaklaşık on sekiz A T P üretiliyor bir glikozun sentezi için ve yaklaşık da on iki tane bakın N A D P H, e, üretiliyor yine. E, şu hidrojenler organik besinin yapısını oluşturmak üzere ışıktan bağımsız reaksiyona geçiyorlar. Ve bu, e, reaksiyonlarda arkadaşlar su fotoliz oluyor. Yani ışıkla parçalanıyor. Açığa çıkan oksijen gazı ise atmosfere verilmiş oluyor arkadaşlar. Bakın su şöyle fotoliz olduğu zaman H artı elektron ve oksijene dönüşür. İşte oksijen atmosfere veriliyor. H artı ve elektronlar da arkadaşlar şu gördüğünüz N A D P H'ın üretiminde kullanılmış oluyorlar. Enerji ne yapıyor? Bu enerji de ışık enerjisiyle bakın oluşturulan fotofosforilasyonla oluşturulan bu enerji ise ışıktan bağımsız reaksiyonlarda karbondioksitin ve N A D P H'ın şu hidrojenlerin arkadaşlar birleştirilerek bakın karbon, hidrojen, oksijen, organik besinler ne yapılmış oluyor? Sentezlenmiş oluyor bu enerji ile. Özeti bu olayımızın. Işığa bağımlı reaksiyonlarda o zaman meydana gelenlere bakacak olursak kloroplastın granumlarında fotosistem ve E T S elemanları vardır. Elektron taşıma sistemi elemanları vardır. Reaksiyonlar fotosistemdeki klorofillerin ışığı soğurmasıyla, emmesiyle başlıyorlar. Klorofillerin ışığı soğurmasıyla uyarılan elektronların enerji seviyeleri yükselir. Yani uyarılınca, e, ışıkla ne yapar? Klorofil hemen bunu karşılık enerji seviyesi yükseldiği için elektron fırlatır arkadaşlar. Fırlatınca ne olmuş olur? Yükseltgenmiş olur. Uyarılan elektronlar bu şekilde klorofilden ayrılarak klorofil elektron fırlatır ve yükseltgenmiş olur. Ayrılan serbest elektronu E T S elemanları sırasıyla yakalar. Ondan ona, ondan ona bakın arkadaşlar. Bakın ne yapmış şurada görüyorsunuz. Bakın elektronlar bir, iki, üç, dört, bakın beş tane E T S elemanı arasında alan indirgenmiş, tekrar vermiş, yükseltgenmiş. Almış, indirgenmiş, bakın vermiş, yükseltgenmiş. Bu şekilde bakın geliyor, geliyor. En son elektronların enerjisi ise bakın N A D P'ye hidrojenleri yapıştırıp N A D P H üretiminde kullanılıyor. Yani elektronlar bakın buradan takıldı kaldı. Buraya geldi. E ne olacak şimdi o zaman? Şu en başta bizim klorofilimiz elektron kaybetmişti. O klorofilin arkadaşlar bakın açığını kim kapatacak? İşte şu görmüş olduğunuz bakın fotoliz olayıyla su parçalandığı zaman oluşan hidrojenler ve elektronları görüyorsunuz. Elektronlar ne yapıyor? Fotosistemin bakın klorofilin açığını kapatarak arkadaşlar olayı devamlı hale getirmiş oluyor. Fotoliz olayı. Hidrojenler ise bakın ne yapıyorlar? A T P sentaz dediğimiz yoldan şu bakın tilakoid zarın üzerinde bulunuyor bu E T S elemanlarımız. Bakın şöyle A T P sentaz yollarımız var. Hidrojenler bakın burada birikiyorlar. Yani su şu gördüğünüz boşlukta parçalanıyor, fotoliz oluyor. Hidrojenler bakın buradan geçiyor arkadaşlar A T P sentaz yolundan ve geçerken de şu elektronların enerjisiyle buradan bakın ne yapıyor hidrojenler aktarılırken A D P ile fosfatlar birleşerek A T P üretimi gerçekleşmiş oluyor. Fotofosforilasyon olayıyla A T P bakın bu şekilde A T P sentaz yolunda üretilmiş oluyor. Hidrojen gradiyentinin fazla olması bakın içeride bunlara ne yapıyor? Şu gördüğünüz stroma sıvısı granalardan çıkan hidrojenler A T P sentaz yolundan ne yapıyor? Stroma sıvısında bakın ilerleyen şu elektronların en son enerjisiyle bakın burada N A D P'ler hidrojenleri alarak N A D P H'a dönüşüyor. Elektronlar da bakın beraberinde hidrojenin girdiği yerde elektronlar da ne yapmış oluyor? Taşınmış oluyor. Dolayısıyla N A D P H'lar bakın üretildi. A T P'ler üretildi. İşte bundan sonra şu gördüğünüz stroma sıvısında besin üretimi ne yapacak? Başlayacak. Şuraya tekrar geri döndüm. Elektronlar indirgenme, redüksiyon ve yükseltgenme, oksidasyon kurallarına göre yani alıyor, veriyor, alıyor, veriyor. Bakın bu şekilde sırayla beş tane eleman E T S'yi oluşturan bir elemandan diğerine doğru aktarılır. Elektron aktarılırken açığa çıkan enerji ise bakın şuradan açığa çıkan enerjiler ise elektronlar kaybettiği enerji demiş. Yani aktarılırken A T P sentezinde kullanılır. Yani fotofosforilasyon buradaki elektronların enerjisiyle gerçekleşmiş oluyor arkadaşlar. A T P sentaz yolunda yalnız bu olay ne yapıyor? Gerçekleşmiş oluyor. Cep notu: bir atom veya molekülün elektron veya hidrojen almasına biz indirgenme diyoruz. Tekrar bu elektron veya hidrojeni bakın vermesi ise arkadaşlar yükseltgenme adını ne yapmış oluyor? Almış oluyor. Su molekülleri ışık enerjisi etkisiyle fotoliz oluyorlardı. Nerede? Tilakoid boşlukta arkadaşlar. Tilakoid boşluk neresi? Şu granamızın içi arkadaşlar tilakoid boşluk. İşte bu kısımda su ne yapıyor? Fotolizle bakın ışık yardımıyla, enzimler yardımıyla parçalanıyor. Elektronlar, hidrojenler ve oksijen açığa çıkıyor. Oksijen atmosfere verilirken hidrojenler ne yapıyor? Hidrojenler N A D P'ye bağlanarak arkadaşlar N A D P'yi indirgendirip N A D P H üretimini sağlıyorlar elektronlarla beraber. Aynı zamanda bu elektronlar ne yapıyor arkadaşlar? Ee, klorofilin açığını kapatıyor. Yani bu daha önce giden elektronları alarak N A D P H üretiminde kullanılıyor. Ondan dolayı oluşan açık ise her defasında bakın sudan gelen elektronlara ne yapılmış oluyor arkadaşlar? Klorofile aktarılarak bu e, sıkıntı giderilmiş oluyor. Elektronlar fotosistem için elektron kaynağı olarak kullanılırlar. Oksijen ise ne yapılır? Atmosfere verilmiş olur. Sonuç ışığa bağımlı reaksiyonlarda arkadaşlar bakın özet olarak şunu bileceğiz. A T P üretildi. N A D P H ne yapıldı? Sentezlendi. Kaç tane? on sekiz A T P, on iki N A D P H, bir tane glikozun sentezi için burada üretilmiş olur. Açığa çıkan oksijen ne yapılır? Atmosfere verilir. Her zaman çıkmak zorunda mı? Hayır. H iki O kullanılıyorsa hidrojen kaynağı olarak arkadaşlar yanındaki şu oksijen varsa bu ne yapar? Atmosfere verilir, yoksa verilmez. Su molekülü fotosistem için elektron, N A D P için hidrojen, atmosfer içinde bakın ne yaptı arkadaşlar? Oksijen oluşturmuş oldu fotoliz olayı ile. Şu reaksiyonlarda meydana gelen olaylarımız verilmiş bakın fotolizle. Bunlarla ilgili hangisi doğrudur diye sorulmuş. Işığa bağımlı reaksiyonlarda gerçekleşen fotoliz olayıdır bu olay. Evet. bir ve iki ışıktan bağımsız reaksiyonlarda kullanılacak olan moleküllerin sentezinde işlev görür. Evet, elektron ve hidrojenler N A D P H sentezinde kullanılıyor demiştik arkadaşlar. üç. Işıktan bağımsız reaksiyonlarda sentezlenecek olan şekerin yapısına mı katılır? Hayır, bu atmosfere verilir arkadaşlar. Ne yapar? Karbondioksitin oksijenleri e, sentezlenecek olan organik besinin yapısına ne yapar? Katılır arkadaşlar. Cevabımız doğruyu sorduğu için bir ve iki olarak bulunmuş olur. Devam edelim. Işıktan bağımsız reaksiyonlarımız Calvin döngüsü arkadaşlar. Bu da yine ökaryot hücrelerimizde kloroplastın bu sefer stroma dediğimiz sıvı kısmında gerçekleşiyor. Klorofil olan bakterilerin ise bu olay neresinde? Sitoplazma sıvısında gerçekleşiyor. bin dokuz yüz altmış bir yılında bakın M. Calvin'in yapmış olduğu çalışmalar sonucunda açıklanan bu evre Calvin döngüsü olarak ne yapılmış? Adlandırılmış aynı zamanda. Bu reaksiyonlarda karbondioksit kullanılır, A T P'ler ve N A D P H'ler kullanılır arkadaşlar. Karbondioksit bakın nerede girdi reaksiyona? Işıktan bağımsız reaksiyonlarda. Ama şu ikisi bakın nereden geliyor? Bakın bir daha söylüyoruz. Işıklı evreden geliyor arkadaşlar. Işığa bağımlı tepkimelerde üretilmişti. Bu şekilde organik besinler mesela glikoz sentezlenmiş olur. Işık doğrudan kullanılmasa da ışık varlığında gerçekleştiği için bu reaksiyonlar arkadaşlar. Çünkü ışığa bağımlı reaksiyonda üretilen A T P'ler ve N A D P H'ler bakın burada ne yapılıyor arkadaşlar? Kullanılıyor. Onun için bu da yine ışık varlığında dolaylı yollardan gerçekleşmiş oluyor. Ayrıca bu reaksiyonlarda kullanılan bazı enzimlerimiz de yine ancak ışık varlığında ne yapıyorlar? Aktifleşiyorlar. Klorofil ve E T S burada ne yapmaz arkadaşlar? Görev almaz. Çünkü onlar ışıklı evrede görev almışlar idi. Işıktan bağımsız reaksiyonlarda o zaman karbondioksit ne yapıldı? Stromadaki moleküle bağlanır arkadaşlar. Bakın bağlanır.
Bağlanmış. Bakın karbondioksit bakın ne yapmış? Stomdaki moleküle bağlanmış arkadaşlar. Biz bu moleküle ne diyoruz? Bakın şöyle göstereyim şuradan. Hmm, şurada bakın altı A T P'yi alarak bakın şurada beş karbonlu bir fosfatlı molekül var arkadaşlar. Bakın bu fosfatı alarak altı tanesini, bu altı tane bakın katsayısı altı. altı tane beş karbonlu bir fosfatlı bileşiğimiz altı tane beş karbonlu iki fosfatlı bakın bileşiğe dönüşüyor. Şu A T P'nin fosfatlarını alarak. on sekiz A T P'nin bakın altısı burada harcanıyor. Ee, geri kalan on ikisi arkadaşlar bakın şurada bir yerde harcanacak. Şimdi bu altı karbon, altı katsayısı var bakın. beş karbon, bir karbon da buradan geliyor. Ne yapıyor? altı tane altı karbonlu arkadaşlar iki fosfatlı kararsız bir ara bileşiğe dönüşüyor. Kararsız ara bileşiğe dönüşüyor. Sonra bakın bu kararsız ara bileşik arkadaşlar bakın hemen e, altı taneydi bakın on iki tane üç karbonlu bir fosfatlı bakın moleküle dönüşüyor. Bunun adı arkadaşlar fosfogliserik asittir. Bakın fosfogliserik asittir. İşte bu aşamadan sonra bakın hidrojenler alınarak, N A D P H'ın hidrojenleri alınarak asitler indirgenerek neye dönüşüyor? Aldehitlere bakın dönüşüyor. İşte burada bunu vermiş arkadaşlar bakın toplam on iki tane bakın fosfogliserik asit vardı. on iki tane fosfogliser aldehite bakın dönüşüyor. Bu esnada arkadaşlar aynı zamanda on iki tane bakın ne olmuş? A T P de harcanmış. Açığa çıkan şu A D P'ler, fosfatlar ne yapıyor arkadaşlar? Işıklı evreye, ışığa bağımlı tepkimeleri geri gidiyorlar. Yine N A D P'ler de ışığa bağımlı tepkimelere geri giderek arkadaşlar bir daha ne yapılıyorlar? Kullanılmak üzere oraya gönderilmiş oluyorlar. En son bakın on iki pegalimiz oluştu elimizde. Bu pegalimizden iki tanesi arkadaşlar, iki tanesi ayrılıyor. üç karbonlu bakın bir fosfatlı bileşik. Ne yapıyor bu? altı karbonlu, on iki hidrojenli, altı oksijenli bir moleküle dönüşüyor. Bakın burada iki tane fosfatımız açığa çıkması lazım. O da bakın açığa çıkarak fosfatlarımız yine bunlar da ışıklı evre reaksiyonlarına geri dönüyorlar. Bakın burada on tane pegal kaldı elimizde. on tane pegal, üç karbonlu bir fosfatlı bakın bileşik. İşte bu da bakın ne yapar? otuz karbon on fosfat yapar. Bakın bizim elimizde ne vardı? Şu bileşik vardı ilk başta. Onu tekrar dönüştürmemiz lazım. altı kere beş otuz, altı fosfatı var. İşte dört fosfat da bakın burada arkadaşlar şu kısımda açığa çıkarak ne yapıyor yine? Işık devreye geri gidiyor. Ve şu gördüğünüz daim elemanımız oluşturulmuş oluyor. Bu enzim gibi düşünebilirsiniz. Bakın bu devamlı burada bulunacak arkadaşlar. Ve ışıktan bağımsız tepkimeler bakın buna A T P'nin e, aktive etmesiyle başlayacak ve şu gördüğünüz beş karbonlu iki fosfatlı yapı oluşuk, e, oluştuktan sonra hemen karbondioksit ne yapacak oradan? Onunla reaksiyona bakın girerek bu reaksiyonu bu şekilde devamlı döndürmüş olacak. Tabii bakın siz bunların hepsini bu şekilde bilmek zorunda değilsiniz. Sadece bakın neyi bileceksiniz? Karbondioksit bakın buradan girmiş. Bir şeyle birleşmiş arkadaşlar. Sonra işte ne olmuş? Pegal oluşmuş on iki tane. Bu esnada on iki A T P harcanmış. on iki N A D P H harcanmış. Ee, burada da altı A T P harcanmış bakın diye özetini bilseniz yeterli olur. Ben biraz detaylı anlattım çünkü hani olayın mantığını anlamanız açısından ezber olmasın diye bu şekilde olayı da, e, anlatıvermiş oldum. Ama bunlardan artık sorumlu değilsiniz. Eskiden bu şekilde bakın anlatılıyordu. Biraz karmaşık geldiği için öğrencilere e, ne yapıldı? Sadeleştirmeye gidilerek sadece olayın özeti bilinse yeter gibi bir moda geçilmiş oldu arkadaşlar. Bu sizin işinizi kolaylaştırır ama hani bu da mantık olmadığı için, ezber olduğu için, karıştırılabildiği için ben bu şekilde anlatıvermiş oldum. Işığa bağımlı reaksiyonlarda üretilen A T P'lerin ve N A D P H'lerin kullanılmasıyla fosfogliseraldehit oluşur. İşte bakın A T P'lerimizi on sekiz tane kullandık. on iki tane N A D P H'ımızı kullandık arkadaşlar. Ne oldu? on iki tane en son pegalimiz oluştu. Bunun iki tanesi ayrıldı işte. Besin üretiminde kullanıldı. altı karbonlu bir bileşik için söylüyorum. Geri kalan on tane de ne yapıyor? Bu, e, içerideki daim elemanları, enzim gibi olan, e, elemanı bakın şuradaki elemanı tekrar oluşturmuş oluyor. Fosfogliseraldehitlerin bir kısmı döngünün devamı için kullanılırken işte bundan bahsediyor. Bir kısmı da bakın glikoz gibi bir altı karbonlu organik besinin sentezinde kullanılmış oldu. Bu reaksiyonda da birçok enzim görev alır. Bu evre onun için ne yapar? Sıcaklık değişimlerinden arkadaşlar etkilenir diyeceğiz. Cep notu ne demiş? Işıktan bağımsız reaksiyonlarda A T P'nin hidroliziyle oluşan A D P ve fosfatlar, N A D P H'in yükseltgenmesiyle oluşan N A D P'ler, ışığa bağımlı reaksiyonlarda tekrar ne yapılır arkadaşlar? Kullanılmak üzere oraya doğru gönderilmiş olur. Yani her defasında yenisi üretilmez onların. Doldur boşalt yöntemi gibi düşünün, enzim gibi düşünün arkadaşlar. Bunlar tekrar tekrar ne yapılır? Kullanılmış olur. Pekiştirme sorularına bakalım. Işığa bağımlı reaksiyonlarla ilgili hangisi doğrudur diye sorulmuş. Kloroplastın stroma sıvısında gerçekleşiyor. Bakın ışığa bağımlı tepkimeler arkadaşlar stromada değil granada gerçekleşir. Yine karbondioksit bakın besinin yapısına nerede katılır? Işıktan bağımsız tepkimelerde. Klorofil ve E T S kullanılmaz. Evet, e, ışığa bağımlı demiş ama arkadaşlar bakın bu ışıktan bağımsız da kullanılmaz. A T P ve N A D P H'ler üretilir. Evet, burada üretilecek. Işıktan bağımsız da bunlar ne yapılacak arkadaşlar? Tüketilecek ve bu şekilde besin sentezlenmiş olacak. Hiçbir basamağında enzim kullanılmadığını iddia edemeyiz arkadaşlar. Cevabımız deniz olarak bulunmuş olur. Calvin döngüsünde meydana gelen olaylar verilmiş. Bunlarla ilgili hangisi doğrudur diye sormuş. Birinci olayda karbondioksit stromadaki hazır molekül tarafından tutulur. İşte bakın beş karbonlu bir fosfatlı molekül tarafından bakın. Hatta bu iki fosfatlı oldu. Şuradan A T P'lere bakın alınca fosfatlarını. Ne yaptı bakın bu beş karbonlu bir fosfatlıydı. beş karbonlu iki fosfatlı yapıya dönüştü. Katsayı altı bakın altı defa olunca ancak bu reaksiyonlar ne yapıyor döngümüz? Bir tane altı karbonlu glikoz üretiliyor. O zaman hazır molekül tarafından tutulur mu? Evet tutulur arkadaşlar.
İkinci olayda fotofosforilasyon mu gerçekleşir? Hayır. Burada bakın defosforilasyon olur arkadaşlar. Fosfat bakın açığa çıkar. Harcanır yani A T P. Bu üretiminden bahsediyor. Bu ışıklı evrede olur idi. Üçüncü olayda N A D P molekülü indirgenir demiş arkadaşlar. Bakın indirgenmek demek hidrojen almak. Bakın burada tam tersi hidrojen veriyor arkadaşlar. Yükseltgenmiş oluyor. Dördüncü olayda defosforilasyonun açığa çıkan enerji kullanılır. Evet, A T P bakın parçalandı. Defosforilasyon, defosforilasyon söyleyemedim. Reaksiyonu meydana gelmiş oldu arkadaşlar. Bu da doğru bir ifade. Hangisi doğru? bir ve dört doğru olarak bulunmuş olur. Işıklı ve ışıksız reaksiyonun arkadaşlar karşılaştırmasını bakın vermiş tablomuz. Ee, ne demiş? Işıklı bağımlı tepkimelerimiz granalardaki tilakoid zarlarda gerçekleşir. Bu ise stroma sıvısında gerçekleşiyor. Işık, A D P, fosfat, N A D P, klorofil ve su kullanılırken burada ise karbondioksit, A T P, N A D P H kullanılıyor. A T P, N A D P H ve oksijen burada oluşurken burada A D P, fosfat, N A D P ve organik besin oluşuyor. E T S burada görev yaparken burada görev yapmıyor. N A D P burada indirgenirken burada ne yapıyor? Tekrar hidrojen vererek arkadaşlar yükseltgenmiş oluyor. İşte bu şekilde karşılaştırmalı bilmeniz arkadaşlar öncülü sorularda sizin elenmenizi engeller. Ama tabii bu olayı bilmek için de biraz derinine inmek, e, olayın, e, hikayesini iyice kafanıza yerleştirmeniz gerekiyor ki bu, bu kısımları ezberlemeyip kafanıza yerleştirmiş olup sorularda yorumlayabilirsiniz. Yoksa çabuk unutulur arkadaşlar. Sorumuz var bir tane. Hangileri yanlış diye sorulmuş. Işığa bağımlı reaksiyonlarda oluşan tüm moleküller ışıktan bağımsız reaksiyonlarda kullanılır demiş arkadaşlar. Şimdi tüm moleküller demesi biraz sıkıntı. Çünkü oksijen de bakın oluşturuluyor ama o ne yapılmıyor? Atmosfere veriliyor, bakın kullanılmıyor arkadaşlar. Bu yanlış. Yanlış adam bize sormuş. Bunu o zaman alacağız. Işıktan bağımsız reaksiyonlar doğrudan ışık kullanımına ihtiyaç duymadığından gece gerçekleşir. Arkadaşlar gece olmaz. Işıklı reaksiyonun hemen arkasından gündüz gerçekleşir. Bakın bu da yanlış. Işığa bağımlı reaksiyonlarda fotofosforilasyon, ışıktan bağımsız reaksiyonlarda ise N A D P H'ın yükseltgenmesi, hidrojen vermesi olayları gerçekleşiyor. Bakın bu doğru bir bilgi, yanlış değil. Işıktan bağımsız reaksiyonlarda sentezlenen organik besinin yapısına sadece atmosferden alınan karbondioksit molekülü katılır ifadesi yanlış. Çünkü N A D P H'ın bakın hidrojenleri de katılıyor arkadaşlar. Bu da yanlış. Bunu da alacağız. Yanlışlara cevap bir, iki ve dört olarak bulunmuş oldu. Devam edelim. Cep notumuz var. Fotosentezin tüm reaksiyonları gündüz gerçekleşir. Işığa bağımlı reaksiyonlarda üretilen A T P ve N A D P H'lar ışıktan bağımsız tepkimelerin meydana gelmesi için gereklidir arkadaşlar. Hidrojenleri zaten besin yapısına katıyoruz. A T P ise bakın karbondioksitin, karbonun, oksijeni ve şuradaki hidrojeni birleştirme olaylarında kullanıyoruz arkadaşlar. Değil mi? Bu şekilde besin sentezlenmiş oluyor. Kemiozmoz hipotezimiz var. A T P'nin bakın sentezlenirken e, geçmiş olduğu A T P sentez yolu bakın burada ifade edilmiş arkadaşlar.
E, ışığa bağımlı reaksiyonlarda meydana gelen fotofosforilasyonla A T P sentezlenmesi kemoozmoz hipoteze göre açıklanıyor. Bu hipotez zar yüzeyleri arasındaki proton derişimi farkı A T P sentezini ne yapıyor? Sağlıyor. Kloroplastın tilakoid zarında biriken protonlar yoğun oldukları tilakoid boşluktan stromaya geçerken bakın bunda birikmişler, su parçalanmış, hidrojen de bakın birikmiş birikmiş arkadaşlar. Ne yapıyor? A T P sentaz yolundan bakın bunlar şu görmüş olduğunuz stroma sıvısını arkadaşlar geçiyor bakın. Geçerken, geçerken bakın A T P sentaz enzimi aktif hale geliyor ve A T P sentaz enzimi bu şekilde A D P'ye fosfatı ekleyerek arkadaşlar A T P üretilmesini sağlamış oluyor A T P sentaz yolunda. İşte biz buna kemoozmoz hipotezine göre A T P sentezi adını veriyoruz. Buraya geçen hidrojenler ne oluyor demiştik? N A D P'ye bakın yapışarak N A D P H üretiminde kullanılmış oluyorlar arkadaşlar. Organik moleküllerin sentezi kısmını da ele alıp orada bırakalım isterseniz. Organik moleküllerin sentezinde arkadaşlar fotosentez ürettiğimiz e, pegallerimiz vardı on iki tane. Bunun on tanesi stopla, e, stromadaki daim elemanı oluştururken iki tanesi ise bakın ne yapıyordu? Besinli, organik besinlerin yapısını oluşturmak üzere reaksiyonlara devam ediyordu. Bakın bu gördüğünüz fosfogliser aldehitin bir kısmı işte bu R M P olarak adlandırılan ribiloz monofosfat, bakın beş karbonlu bir fosfatlı bileşiğimiz vardı ya, daim eleman. İşte onu bakın oluşturuyor. Yaklaşık on tanesi bakın bunu oluşturuyor. E, geri kalan iki tanesi ise bakın ne yapıyor? Yağ asidi gliserol dönüşebiliyor. Glikoza dönüşebiliyor. Glikozlardan disakkaritler sentezlenebiliyor. Glikozlardan nişasta selüloz sentezlenebiliyor. Veya pegallerimiz bakın topraktan azotlu bileşikleri alarak arkadaşlar azotlu olan amino asitler, vitaminler bakın organik bazıları da bakın ne yapabiliyor? Dönüştürülebiliyor arkadaşlar. Bu şekilde pegallerden organik molekül sentezi de ifade edilmiş oldu. Amino asit, vitamin, azotlu organik bazıların sentezinde azot ne yapılır? Kullanılır arkadaşlar. Topraklar onun için ne yapar? Pegal ekstra azota ihtiyaç duymuş olur. Fotosentez reaksiyonlarında üretilen pegallerin bir kısmı yeniden karbondioksit alıcı moleküle dönüştürülüp beş karbonlu bir fosfat demiştim az önce. Kalbin döngüsünün devamını sağlar. Kaç tanesi? on tane pegal. Bakın bu iş için ayrılıyor. iki pegal de ne yapıyor arkadaşlar? Organik besinin sentezi için ayrılmış oluyor. Fotosentez oluşan pegallerle ilgili hangileri doğrudur? Işığa bağımlı reaksiyonlarda sentezlenir. Arkadaşlar pegaller ışığa bağımlı reaksiyonlarda değil, ışıktan bağımsızlarda bakın üretiliyor. Glikoz molekülüne dönüştürülmesi için azotlu bileşikler kullanılır mı? Glikozda bakın C altı H on iki O altı arkadaşlar. Dikkat edin, burada azotu aldığı zaman oluşan yapılarımız bunlar. Glikozda azot olmadığı için bakın bu da yanlış bir ifade. Kalbin döngüsünün devam etmesi için gerekli olan karbondioksit bağlayıcı moleküle dönüşebilir. Evet bakın on tanesi demiştik arkadaşlar. Şu moleküle beş karbonlu bir fosfatlı olan ribuloz monofosfat diye adlandırdığımız bileşiğe ne yapıyor arkadaşlar? Dönüşüyor. Cevap yalnız üç doğru olarak bulunmuş oldu. Evet, sorularımız var iki tane, sonra bitirelim dersimizi artık.
Işığa bağımlı ve ışıktan bağımsız tepkimeler gösterilmiş arkadaşlar. Buna göre hangisi yanlış verilmiştir diyor. Işığa bağımlı da fotofosforilasyon olur mu? Evet, ışık yardımıyla A T P üretimi olur. Işıktan bağımsız ise bakın defosforilasyonla A T P harcanır. N A D P indirgenir hidrojen alır ışığa bağımlı tepkimelerde. N A D P H yükseklerin hidrojen vererek arkadaşlar bu hidrojenlerin besin yapısına katılması sağlamış olur. Oksijen açığa çıkar fotoliz olayıyla karbondioksit burada reaksiyona girer. Karbondioksit indirgenmesi burada gerçekleşir arkadaşlar. Fosfogliseraldehit oluşması burada değildi. Bakın tam tersi. Klorofilin de bakın yükseltgenmesi burada değildi. Bu ikisi ne yapacak? Yer değiştirecek. Su fotoliz olur ışık devrede, evet. Ve organik besin sentezi de arkadaşlar ne yapar yine? Işıktan bağımsız tepkimelerde gerçekleşir. Cevap deniz olarak bulunur. Bir bitki hücresi fotosentez yapabilmek için hangilerini dışarıdan almalıdır? Şimdi karbondioksit arkadaşlar dışarıdan gelir. Su da bakın dışarıdan gelir. Fakat enzim ve klorofil zaten bitkinin içinde kendiliğinden genetik faktör olarak vardır arkadaşlar. Dışarıdan alması gerekenler iki ve dört yani Ceyhan olarak bulunmuş oldu. Bir dahaki dersimizde artık fotosentez hızını etkileyen faktörlerimiz var arkadaşlar ve kemosentez olayımız var. Bunları da ele alıp konumuzu bitirmeyi düşünüyoruz. Artık bundan sonra da hücresel solunuma dahil oluruz. Hepinize iyi çalışmalar arkadaşlar. Kolay gelsin. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.